Selam, hoş geldiniz. Bugün platonik aşklar için bir açılım yapacağız. Yine kısa olacak. Kısa olmasına niyet alıyorum. Ee, kolektife bir açılım yapacağım. Çünkü biliyorsunuz şu an e, tek elimle <laughs> çalışıyorum. Desteleri de e, daha öncesinde kardım. Videoyu başlatmadan önce e, kesinti olmaması adına, görüntü donmaması adına üç tane deste kullanacağım. E, klasik Gold tarot destemi, Melek tarot destemi ve e, Dönüşüm tarot destesini kullanacağım. Biraz doğaçlama gideceğim. Öncelikle platonik aşkınızla alakalı şunu sormak istiyorum. Şu an ne durumdasın? Şu anki gündemin nedir? Buna dair e, sorular sormak istiyorum kendisine. Belki görüşüyorsunuz, belki iletişimdesiniz, belki değilsiniz, bilemiyorum. Ama e, kendisine şu anki e, gündemini sormak istedim. Şöyle destelerimi biraz arka tarafa alsam daha kolay çalışırım. Tamam. Bakalım. Değer. Tılsım kralı. Ego. Toprak altılısı ve büyücü. Evet, şu an e, daha çok parayla alakalı bir gündemle uğraşıyor olabilir bu kişi. E, sanki bazı değerleri kazanmaya çalışıyor. Kendisi de bir yerde e, değer edinmeye çalışıyor. Aynı zamanda maddi anlamda da e, bir değerin peşinde, bir paranın peşinde gibi. Şöyle yapalım, siz de rahat şekilde görün. Şöyle. E, dolayısıyla biraz aslında maddi dünyanın esiri olmuş vaziyette ve bunu yapabilecek kabiliyette görüyor kendisini. Ve sanki hak ettiği bir para var, hak ettiği bir değer var. Bunu almanın peşine düşmüş, bunun peşine düşmüş gibi bir gündemi var. Belki de e, bir evliliği varsa evliliğiyle alakalı bir gündemi olabilir. E, burada iletişimini kullanarak, biraz daha aklını, sivri zekasını kullanarak halletmeye çalıştığı bir konu var. Sanki daha çok parasal bir gündem gibi geldi. Peki. Çok titriyor biliyorum, özür diliyorum. Ee, bunları birkaç video sonra görmeyeceksiniz. Peki. Şunu sormak istiyorum. Ee, bu kişi size karşı, tabii ki sizi tanıması, sizi bilmesi lazım. Size karşı bir duygu besliyor mu? Ya da besliyorsa nasıl bir duygu besliyor? Buna ilişkin kartlar isteyeceğim.
Evet. Daha sorularımız var. Netleşemezsek de bakacağız zaten. Şöyle yapacağım onları. Evet. Önce şunu açalım. Öğrencilik. Toprak ikilisi. Değnek prensi. Araba. Su yedilisi. Ah, şimdi. Öncelikle bu aranızdaki bağlantının çok iyi bir eğitim süreci olduğunu düşünüyor kendisi adına. Ee, yani bu bağlantıdan öğrenmesi gereken şeyler olduğunun farkında. Bunun iyi bir deneyim olduğunun, iyi bir yaşam tecrübesi olduğunun farkında. Alması gereken dersleri alıyor. Kendini biraz dengede tutmaya çalıştığını görüyoruz. Aslında size karşı tutkularıyla ufak da olsa bir adım atmak istiyor. Size karşı tutkuları yoğun. Size karşı e, arzuları yoğun. E, ancak kafası çok karışık. Yani sizi çok fazla hayal ettiğini söyleyebilirim. Çok fazla düşündüğünü söyleyebilirim. Hatta bazen saplantı derecesine gelmiş vaziyette olabilir. Ama size karşı harekete geçme, adım atma noktasında kafası çok karışık. Yani bununla alakalı e, sürekli bir gelgiti var. Böyle olursa nasıl olur, şöyle olursa nasıl olur? Bütün ihtimalleri değerlendiriyor ve e, çok fazla kendisini belki bağımlılıklarına vuruyor, belki uykuya vuruyor bilemiyorum ama biraz kendini kapatmış bir vaziyette, e, güçlü enerjisini kapatmış bir vaziyette ve sonradan adım atmak için çok toyda kaldığını düşündüğü zaman en azından bu benim için iyi bir tecrübe, güzel bir şeyler öğreniyorum diye düşünüyor. Yani çok dağınık hisler ve duygular var ama tutkuları da var bu kişinin size karşı. Aslında harekete geçmek, sizinle dengeli bir bağlantı da kurmak istiyor ama ya sizden kaynaklı ya da kendisinden kaynaklı bazı karışıklıklar ve belirsizlikler var gibi. Peki. Peki. Düşünceleri neler, nelerdir bu kişinin size karşı düşünceleri? Evet. <laughs> Düşüncelerde kupa kralını vermesi. Evet. Enerji kartıyla beraber geldi. Şöyle yapalım.
Şimdi düşüncelerde e, sizi sevdiği artık bilinç seviyesine çıkmış vaziyette sizi seviyor. Sevgisini göstermese de size karşı gerçekten bu kişinin duyguları var. E, duygularından emin. Hatta sizin e, belki ikiz alev, ikiz alev olduğunuzu, sizinle aynı çatı altında yaşayabileceğini, sizinle güzel bir birliktelik yaşayabileceğini, sizinle güzel bir evlilik yaşayabileceğini, e, bu kişi hani sizin evlilik yapılabilecek, aynı çatı altında yaşanabilecek bir kişi olduğunuzu düşünüyor ve hayal ediyor. Ama bu kişinin bazı korkuları, pişmanlıkları ve üzüntüsü var. Yani ben sevgimi gösteremedim, ben bu bağlantıyı koruyamadım, muhafaza edemedim, ben harekete geçemedim. E, ben yapmam gerekenleri yapamadım. Bu kadar güzel hislerim varken, bu kadar güzel e, hayallerim varken ben bu konuda başarısız oldum. Tembellik ettim, harekete geçemedim. Enerjimi toplayamadım. Ona karşı çok yoğun bir e, duygum vardı, çok yoğun bir enerjim vardı. Ondan enerji alışverişi yapıyordum. Ancak şu an e, bir başarısızlık elde ettiğini ve bir pişmanlık duyduğunu ya da aranızda aşılmayacak büyük problemlerin olduğunu, uykusuz geceleri olduğunu gösteriyor kişi. Ee, bunun neden olduğunu sormak istiyorum tabii, bilmiyorum. Evet, hava ası, toprak ası. Oh, çok ilginç. Ateş ası. Son bir kart alacağım şuradan. Bu kadar az kart <laughs> ilk defa. Hmm, arkadaşlar yani çok bariz bir şekilde diyor ki o benim aklıma yatan, bana güven veren, benim tutkumu alevlendiren, beni heyecanlandıran, çok güzel, çok alımlı, çok farklı, çok parlak, e, yıldızı yüksek bir insandı. Yani girdiği ortamda hemen fark edilen bir insan. Tam aradığım insandı. Yani belki de siz bu kişiye ikinci bir şans verdiniz. Belki de siz bu kişinin ikinci bir şansıydınız. Bir şanssınız siz bu kişi için. Yani sizi bu şekilde yorumluyor. Ama bir türlü bakın as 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 çok ilginç. Yani ilk defa <laughs> böyle bir şey oluyor. Ee, hiç daha önce karşılaşmamıştım. Desteleri de karıştırdım yani. Zaten karışık yerlerden aldım, gördünüz. Ve çok güzel kartlar geldi. En büyük pişmanlığı bu güzel bağlantıyı koruyamamak. Bu başlangıcı yapamadım. Bu adımı atamadım. Bu kararı alamadım. Bu güveni veremedim. Tutkumu gösteremedim. Sana karşı hayranlığımı ve ilgimi gösteremedim diyor. Yani en büyük pişmanlığı bu kılıç dokuzlusunun sebebi başlangıç enerjisine geçememiş. Kendisini gösterememiş. Size bir adım atamamış. Somut bir şey ortaya koyamamış arkadaşlar. Size hak ettiğiniz değeri verememiş gözüküyor. Ve bunun çok yoğun bir şekilde pişmanlığını yaşıyor. Peki önümüzdeki vadede, kısa vadede tabii ki ortalama bir aylık veya bakalım vade verecek mi bize? Ne yapmayı düşünüyorsun diyelim.
Başarısızlık kartı. Ah. Keşiş. Su ikilisi. Yenilenme. Arkadaşlar öncelikle başarısız olacağını düşündüğü için bir müddet kendi kabuğuna çekileceğini görüyoruz. Bir müddet kendi kabuğuma çekileceğim. Ee, hareket etmeyeceğim. Sonra sana güzel bir teklifte bulunacağım. Bir birliktelik teklifi olabilir, bir buluşma teklifi olabilir. Ve aramızdaki bağlantının yenilenmesini, yeniden samimileşmeyi, yeniden birleşmeyi, yeniden kaynaşmayı hedefleyen bir teklifte bulunacağım. Bir araya gelmek isteyeceğim. Bir buluşma ayarlayacağım belki ya da bir birliktelik teklif edeceğim sana diyor. Ve bu bağlantının yenilenmesini sağlayacağım diyor. kırk bir, dokuz ve yirmi rakamları geldi. dokuzuncu aydayız zaten şu an. Yani şu anki enerjilerde başarısız olacağını düşündüğü için kendini ciddi anlamda kötü hisseden bir kişi var burada arkadaşlar. Bir şeyleri başaramamış. Bir konuda harekete geçememiş. Eline büyük bir fırsat, büyük bir şans geçmiş de sanki bunun hakkını verememiş. Yani bunun büyük bir şekilde pişmanlığını yaşıyor. Ve o kadar yaşıyor ki gerçekten bakın burada da kendini tamamen kapatmış bir insan sembolize edilir. Keşiş kartı da keza o şekildedir. Ee, kendini kapatıp düşünüyor, düşünüyor, düşünüyor. Yani e, neden yapamadım, nasıl yapamadım, ne kadar beceriksiz biriyim gibi kendini suçladığı bir pozisyonda bu kişi. Evet, size karşı hisleri var. Platonik olmanıza rağmen hisleri olduğunu görüyoruz ama sanki bu kişiye siz veya evren bir fırsat sunmuş ama bu kişi bunu hiç güzel bir şekilde değerlendirememiş, duyguları olmasına rağmen, sizinle alakalı ciddi niyetleri olmasına rağmen. Evet, bugünkü açılım böyle. Abone olun, beğenin, paylaşın, yorum yapın. Uyumlananlar yorum yaparlarsa e, iyi olur. Bir de yeni videolar için fikirlerinizi de yorumlarda bekliyorum. Bay bay.